Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Elimizde Redmi Note 12 Pro 5G var. Şöyle telefonumuz. Hemen modelini de gösterelim ayarlardan. Şöyle Note 12 Pro 5G 8 RAM 256 GB. Uygulamalara giderken reklam geliyor. Bunu nasıl engelleyeceğinizi söyleyeceğim size. Ayarlardan göstereceğim. Şöyle ayarlara giriyoruz. Aşağı iniyoruz. Şifreler, güvenlik. Şuradan gizlilik. Aşağı iniyoruz. Reklam hizmetleri. Reklam hizmetlerini kapatıyoruz. Tekrar gösterelim. Ayarlar. Şifreler, güvenlik. Gizlilik. Reklam hizmetleri şuradan kapatıyoruz. İşlem bu kadar.